Bülent Arınç tutuklu belediye başkanlarının tutuksuz yargılanması gerektiği konusunda çağrıda bulunmuştu. Bu çağrının ardından gazeteci Can Coşkun da ilginç bir yazı yazdı. Çünkü Bülent Arınç biliyorsunuz içerisinde Ekrem İmamoğlu da dahil, Murat Çalık da dahil tutuklu bulunan belediye başkanlarının tahliye edilerek tutuksuz yargılanmasını istiyor. Ünlü gazeteci Can Coşkun'un iddiasına göre ise İmamoğlu haricinde birkaç ilçe belediye başkanı, onlarca belediye meclis üyesi tahliye edilebilirmiş. Hatta oyuncu, menajer, fenomen isimler de serbest kalabilirmiş. Bu yazı yazılırken Ayşe Barım da tahliye edildi diyor Can Coşkun. Ancak bugün savcılık itiraz etti. Tekrar tutuklanması gündeme gelebilir. Ayşe Barım şu an hastaneye kaldırılmış. Sonuç ne olacak hep birlikte göreceğiz. Mahkeme sonuçta tahliyesine karar vermişti. Can Coşkun'un iddiasına göre Bülent Arınç her ne kadar İmamoğlu'nu da araya katarak serbest bırakılmasını, tahliye edilmesini istese de Can Coşkun diyor ki Ekrem İmamoğlu hariç diğer belediye başkanları, meclis üyeleri tahliye edilebilir, tutuksuz yargılanabilir diyor. İddiası bu yönde. Göreceğiz.